Hello sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta on Şubat'ta Venüs sizin üçüncü evinize geçiyor. Yani güzel konuşan kazanacaktır ve iletişim ön planda. İletişim trafiği hızlanacak. Yeni bağlantılar, derin sohbetler, kısa seyahatler, arkadaşlarla buluşmalar ve yine yakın çevre, kardeşlerin, komşular, meslektaşların, her gün görüştüğün kişiler, yakın akrabalar, onlarla aranda varsa sorunlar çözülür ve onlardan size fayda, sizden onlara da fayda sağlanabilir bu arada. Ve siz bu dönem vaktinizi boşa harcamamaya özen göstermelisiniz. Çok böyle keyif alacağınız bir dönem olacak çünkü. İkna kabiliyetin çok yüksek olduğu için ve diplomatik becerilerin de artacağı için hedeflerine daha kolayca ulaşabileceksin bu dönemde. İlişkilerde ise ya kısa bir seyahatte biriyle tanışabilirsin ya da yakın çevrenden biri seni biriyle tanıştırabilir ve çok flörtöz olacaksın ve sohbetinden hoşlanacağın bir kişiyle ilişkiye başlayabilirsin sevgili Oğlak Burcu. Yine üçüncü ev, yaratıcılıkla ilgili yaptığın bir iş vardır, bir sanatsal bir becerim vardır. Kısa bir eğitim almak isteyebilirsin. Yine böyle sanatsal bir iş yapıyorsan ödüllendirilebilir başarıların aynı zamanda, yani zihnin çok aktif olduğu için sen iletişimle ilgili çok güzel işler yapacaksın. Yani işin bir de iletişimle ilgili ise ekstra başarılar kazanacaksın ayrıca. Tamam, üçüncü ev çok güzel. Evet, bir bilgisayar alabilirsin, iletişim cihazı alabilirsin, aracını yenileyebilirsin. Yani iletişim senin için araç değil avantaj olacaktır. altı Mart'a kadar değerlendir, tamam mı? Konuşacaksın, sözler, anlaşmalar, toplantılar çok çok güzel ve biliyorsun on iki Şubat'ta da Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşuyorlar senin üçüncü evinde. Hem Merkür'le ilgili konular hem üçüncü evle ilgili konularda kader yeniden yazılıyor. Venüs de burada olduğu için sen adım at ve daha da kolaylıkla olacak diyor sana. Yani bu dönemde atacağın adımlar gelecekte senin karşına çıkacak çok güzel bir şekilde mutlaka değerlendiriyorsun. Ne dedik? İşte toplantılar, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, yeni yeni fikirler, projelerle ilgili bir flört başlar şimdi. Daha sonra evliliğe bile çevrilebilir sevgili Oğlak Burcu. Tamam. Ve en önemlisi on dört Şubat'ta Satürn burç değiştiriyor artık.
üç sene sonra ve sizin dördüncü evinize geçiyor. Ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar, Nisan iki bin yirmi sekize kadar bu evde. Dördüncü ev neydi? Ev, aile, yuva konularıyla ilgili ve köklerle ilgili. Satürn burada ne yapacak? Hem disipline edecek, test edecek, sınavlar verecek. Eksik olan yönün her ne ise onu geliştirmen için seni destekleyecek. Hem zorlayacak hem ödüller verecek. Mesela ev, arsa, konut, dükkan gibi gayrimenkullerle ilgili bazı kararlar söz konusu olacaktır. Alım satımlar olacak. Mirasla ilgili konular da olacaktır. Ve yine onuncu evde etkilendiği için karşıt ev senin ev ve işle ilgili o dengeyi çok güzel yönetmen gerekiyor. Yani iş hayatındaki sorunları eve, evdeki sorunları da iş hayatına yansıtmamalısın bu dönem boyunca. Ayrıca sert açılar aldıysa harita, onuncu evde sorunlar olursa kariyerinle ilgili evi böyle bir kaçış yeri olarak görebilirsin ve evde çok fazla zaman geçirmek isteyebilirsin bu dönem boyunca. Ayrıca baba evi, köyümüz ve memleketimiz demektir. Geri dönmek isteyebilirsin memleketine, bazı durumlar olabilir ya da bazı ziyaretler yapmak durumunda kalabilirsin. Ve yine anne ya da anne figürü taşıyan kişilerin sağlığıyla ilgili bazı sorunlar olabilir. Onlarla ilgilenmek durumunda, aile büyüklerinin hayatlarıyla ilgili konularda onlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsin. Ve yine yuva kurmakla ilgili olduğu için evlenmeye de karar verebilirsin bu süreçte. Bu kişi de yine senin memleketinden biri de olabilir. Aynı kültürden, doğup büyüdüğün yerden bir kişi de olabilir. Yine yaşça sizden daha büyük, olgun bir kişiyle de evlenmeniz muhtemel sevgili Oğlak Burcu. Yani taşınmalar söz konusu, yer değişimi, belki iş yüzünden zoraki bir taşınma da olabilir ya da bazı durumlar yaşanır. Yani taşınmak durumunda kalacaksındır bu iki sene boyunca. Yani büyük ihtimal böyle sanki uzaklara da gidiyorsun, bulunduğun yerden daha uzaklara ve mirasla da ilgili olduğu için konular, yani ne yapman gerekiyor? Aile büyükleriyle tartışmadan bu konuları çözmelisin. Sadece mirasla ilgili değil, ev ile ilgili konu her neyse, alım satımla ilgili bazı kararlar olur, anlaşamazsınız. Satürn burada olduğu için test edecek. Yani siz annenize, babanıza, kardeşlerinizle çatışmamaya, tartışmamaya özen gösterin. Tamam, bu sizin çünkü sınavınız olacak. Bazı konularda tecrübe edinmeniz için, ama aile büyükleri önemlidir. Onlarla aramızı bozmuyoruz arkadaşlar. Tamam mı sevgili Oğlak Burcu? Ama İnşallah böyle güzel dükkanlar alıyorsunuz, gayrimenkuller alıp satıyorsundur. Evle ilgili güzel gelişme, mutlaka bir şeyler öğretecek sana evle ilgili konular. Sen yeter ki sağlığına dikkat et, hem kendin hem aile büyüklerinin. Evet, şimdi Satürn'ü çok güzel bir şekilde geçirmek için. Şimdi Satürn, sen zaten Satürn yönetici gezegenin. Zaten sen disiplin ve sorumluluğu seven bir kişisin ama şimdi ekstra da yine bazı konularda test edilebilirsin. Çok kolay atlatacağından eminim. Ama dördüncü ev en dip nokta olduğu için böyle yine de ya sen aşarsın ya, bir şey olmaz. Yani böyle şimdi videolarla birlikte bir destek var. Zaten Satürn'e destek olacak. Zaten şimdi anlayacaksın ayetlerle birlikte. Satürn ne demek? Önce tohum, emek, disiplin, sorumluluk, zaman eşittir sonuç döngüsüdür. Yani ne ekersen onu biçersin diyecek sana iki sene sonra. Önce bedelini ödetecek, sonra da ödülünü verecek. Tamam, çok güzel bir şekilde ama. Ve daha sonra başka ders, daha sonra başka ders. Çünkü hayata geliş amacımız bu arkadaşlar, değil mi? Dünya alemindeysek demek bak her evde Satürn bizi bir sınava sokacak. Onun için buradayız, değil mi? Ruhlar aleminde yaşamıyoruz. Aa, kare açılar niye böyle değil? Bunları yenmemiz için zaten bu potansiyelimiz var. Bu güç bizde olduğu için Allah bunları zaten yazmış gezegenleri. Onların da etkilerini yaşıyoruz. Ah vah demek yok. Kader mader demek yok. Çünkü neden? Şimdi diyor ki Necm suresi otuz dokuzuncu ayette insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Bakın bu kadar. Kader ayeti değil, sabret ayeti de değil. İnsan için çalıştığının karşılığı vardır ancak diyor. Bu kadar. Ne hak ediyorsan onu alacaksın. Ne ekiyorsan onu, yani çalıştığın kadar vardır diyor sadece Allah arkadaşlar. Ve daha sonra evet Satürn eşittir zamanın yöneticisi demektir. Yani bazı işlerimiz, bak bu dördüncü evle ilgili zaman yöneticisi olduğu için uzatacaktır, gecikmeler olacaktır. Ama biz ne yapacağız? Evet, bazı gecikmeler olacak ama bu olmuyor demek değildir. Çünkü Yasin suresi seksen ikinci ayette diyor ki o bir şeyin olmasını dilediğinde sadece ona ol der ve o da hemen oluverir diyor arkadaşlar. Yani gecikme yok. Her şey zamanında, biz üzerimize düşeni yapıyoruz, tamam mı? Ondan sonra Allah ol diyor ve oluyor. Ve ne ektiysek onun da karşılığını alıyoruz dediğim gibi. Tam seksen ikinci ayeti hiç unutmuyoruz arkadaşlar. Yani ne hak o karşılığı. Ve Satürn yine karmanın lordu demektir. Şimdi karma, biz şimdi karmalarımızı temizlediğimiz zaman bu iki seneyi çok daha kolay ve rahatlıkla geçireceğiz. Sen dördüncü evle ilgili bilerek bilmeyerek, isteyerek istemeyerek hatalar yapmış olabiliriz değil mi geçmişte? O yüzden farkında olmadan olmadıysak eğer, Allah konuşamadım da, ne yapıyoruz arkadaşlar? Dördüncü evle ilgili konularda karmamızı temizliyoruz. Böyle ev alamayan biri olabilir, evsiz biri olabilir. Onlara yardım edebilirsiniz. Evlenmek isteyen bir çift vardır. Yani dördüncü evle ilgili konularda mutlaka bazı kişilere yardım ederseniz çok daha hafif bir şekilde geçireceğinize inanıyorum ben arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi. Ve Satürn enerjisini nasıl hissedeceğiz? Siz zaten biliyorsunuz ama yine de söyleyeyim. Şimdi bazı durumlar olacaktır, değil mi? Gecikmeler olacaktır. Öfkeleneceksin hemen mesela, sinirleneceksin. Diyeceksin ki aa, bu Satürn'ün testi, sınavı, enerjisi diyeceksin, anlayacaksın. Sinirlenmek yok, tamam mı? Ve bazen korkacaksın bazı şeylerden. Anlayacaksın, sana korku veriyor bu Satürn enerjisi. Testteyim, sınavdayım. Onu da aşacaksın. Kendini hep yakalayacaksın. Bazen isyan edeceksin. Aa diyeceksin, ben isyan ediyorum. Bu Satürn enerji sınavı. Hemen oradan kendini yakalayacaksın arkadaşlar. İsyan yok, acelecilik yok, öfke yok, sinirlilik yok, korku yok. Tamam. Bunlar olmadığı zaman, bunları yakaladığın zaman on şiddetinde değil de iki üç şiddetinde atlatırsın gelecek olan sınavları. Okey. Şimdi bakalım sevgili Oğlak Burcu, sana her zaman olduğu gibi yeni gelen arkadaşlar tarot kartı değil, niyet kartı diyoruz. Allah dilediğini yaz, siler, dilediğini bırakır diyor Rad Suresi otuz dokuzuncu ayette. Bakalım şimdi sana ne diyor sevgili güzel kart. Sevgili Oğlak, taşınıyorsun, uzaklara gidiyorsun, gitme. Allah Allah, o kadar kart var yine bir burcuda. Suçluluk duygusu. Bu hafta suçluluk duygusu falan yok arkadaşlar. Bak, üçüncü ev iletişimle ilgili, Venüs de orada güzel güzel konuşuyorsun. Evet, Satürn dördüncü evine girecek. İşte dediğim gibi karma varsa, suçluluk duyuyorsan mesela dördüncü evle ilgili konularda bir şey yapmışsındır. on sene, yirmi sene, otuz sene önce bilmiyoruz değil mi? Unutmuşuzdur ya da bilmeden yapmışızdır. Suçluluk duymayın. En güzeli ne biliyor musunuz arkadaşlar? Karma. Her konu her ne olursa olsun, Satürn falan gezegen fark etmiyor. Hatayı kabul ettikten sonra zaten yüzde elli o konu çözülüyor. Kabul edeceğiz önce. Evet, olabilir. İnsanız, boşuna mı bu dünyaya geldik? Suçluluk duymak yok, pişman olmak yok, kendinizi suçlamak yok. O frekansınızı düşürür. Frekansı düşürmek yok. Suçluluk duymayın sevgili arkadaşlar. Yaşandı bitti. Hayat devam ediyor. Dersimizi alıp yolumuza devam ediyoruz. Görüşürüz. Love you.